Youth and Sports, Republic of uh, Turkey.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Antalya'da düzenlenen Kış Ligi Konvansiyonu'nun galasına katıldı. Başkan Mehmet Sekmen'in konuşması galaya damga vurdu. Sekmen, katılımcılara Erzurum'daki sportif faaliyetleri anlattı. Kurduğumuz yaz ve kış sporları okullarında şimdiye kadar yetmiş bin gencimizi sporun fair play ruhunda buluşturduk. Yine ilimizde desteklediğimiz Erzurumspor futbol takımımız dört yılda dört kupa alarak Napoli'den sonra bir dünya başarısı elde etti. Her zaman söylenir, futbol bir yaşam felsefesidir diye. Evet, Cumhuriyetimizi kuran şehir Erzurum'da futbol bir aşktır, emsalsiz bir sevgidir. Başkan Sekmen, Yüksek İrtifa Kamp Merkezi ve spor yatırımlarından da bahsetti. Olimpiyat şehri Erzurum'da amatör ve salon sporlarının gelişmesi, diğer spor branşlarında da derece elde etmek için ilimizde sekiz yılda önemli projeleri tek tek hayata geçirdik. FIFA standartlarına sahip yirmi iki sahası bulunan Yüksek İrtifa Kamp Merkezimiz başta futbol olmak üzere çeşitli spor branşlarının adeta antrenman ve kamp üssüne dönüştü. Başkan Sekmen, Erzurum'un spor alanında altın dönemini yaşadığını şu sözlerle ifade etti. Sporun hemen hemen her dalında şehrimizi daima zirveye taşıdık ve taşımaya da devam ediyoruz. İnşallah yatırımlara yenilerini de ekleyeceğiz. Kış turizmi açısından benzersiz kayak tesisleriyle bir marka kent olan olimpiyat şehrimiz, inşallah yaz ve kış sporlarıyla ilgili yatırım ve elde edilecek olan sportif derecelerle altın dönemini yaşamaya devam edecek. Palandöken Kayak Merkezi'ne ayrı bir parantez açan Başkan Mehmet Sekmen, ulusal ve uluslararası birçok organizasyona ev sahipliği yaptığını hatırlattı. Palandökenimizde ulusal ve uluslararası birçok organizasyona da ev sahipliği yaptık. Kış sporları ile ilgili turnuva ve şampiyonalar birbirini izledi. Malumunuz Şubat ayında Erzurum'un ev sahipliğinde I S F Winter Games iki bin yirmi üç yani Dünya Okullar Kış Oyunlarını gerçekleştireceğiz diyen Başkan Sekmen, Kış Ligi Konvansiyonu katılımcılarını bu organizasyona davet etti.